Bankaların promosyon ödemeleri her bankanın kendi sistemine göre değişkenlik gösteriyor. Bu kapsamda vatandaşlar kendilerine en uygun ödeme yöntemi, ödeme miktarı olan banka arayışına giriyor. 26 Temmuz'dan beri zamlı emekli maaşları yatması sebebiyle bankaların arasında olan promosyon yarışı o tarihten beri devam ediyor. Peki Denizbank emekli maaş promosyon ödemesi ne kadar ve kaç TL? Eylül 2022 Denizbank emekli maaşı promosyon için nasıl taşınır? İşte merak edilen soruların yanıtları. Denizbank promosyon ödemesi ne kadar? Emekli maaşını Denizbank'tan 3 yıl süreyle alma sözü veren emeklilere 1750 TL'ye varan nakit promosyon veriliyor. Maaş tutar aralığı 0 ila 1499 TL olanlara 675 TL, 1500 TL, 2500 TL arası maaş alanlar 850 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alanlar ise 1000 TL promosyon alabiliyor. Siz de merak ettiğiniz bankaların emekli promosyonunu bize sorabilirsiniz, sizin için araştırabiliriz.